Bugün Edremit Kaymakamlığı'nın derneğimizde yaptığı denetim sonrasında Edremit Cumhuriyet Savcılığı'nın yaptığı istem üzerine Küçükkuyu Karakolu tarafından ifadeye çağrıldım. İfadede bana sorulan şey Ayvacık Kaşkaya Köyü'nde 2018 yılında meydana gelen bir doğa felaketinin depremin ardından derneğimizin o bölgeye yaptığı, çocuklara yaptığı bot yardımı idi. Derneğimizin tüzüğünde olmadığı gerekçesiyle bu yardımın hukuki olmadığı ifade ediliyordu. Bizler bir doğa koruma derneğiyiz. Bir doğa felaketinin ardından bölgeye incelemeye gittik. Bu sürede köylüler önümüze çıkarak çocukların ayağında bot olmadığını söyleyerek bizden bot desteğinde bulundular. Bizler de onların bu isteğini kıramaz, karşılıksız bırakamazdık. Derneğimize gelen desteklerle, bağışlarla bizler de bu botları temin ederek köylülere dağıttık. Bu dağıtımı yapmış olmaktan dolayı, yardım yapmış olmaktan dolayı bizler onur duyuyoruz. Yönetim kurulu kararımız ve üyelerimizin isteği doğrultusunda bu yardım yapılmıştır. Harcamaları şeffaf bir şekilde hesaplarımızda da yer bulmuştur. Bu nedenle bu yardımı yapmış olmaktan dolayı onur duyuyoruz. Tüzüğümüzde yer alması insani bir yardım yapmamıza engellemezdi. Arkadaşlarıma destekleri için çok teşekkür ediyorum.